Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bedwars yani yatak savaşları oynuyoruz. Başka sunucularda oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onlara da yorumlara yazabilirsiniz. CubeCraft olur, Hypixel olur yazabilirsiniz. Şimdi 4 altın toplayıp yatağımızı kaplayıp yana gidelim. Yana da gitmeyebilirim. Bilmiyorum. O ne ara o kadar takım elendi? İlginç. Çok takım elendi. Şurada hemen kazma balta. Yol alalım. Şu yana gidelim. Evet, o da bize geliyor. Attım mı? Güzel öldürdüm en azından. Hata yapmış olabilirim ama. Şimdi biraz daha yol. Set alamıyoruz. Of. Ne yapıyorum ben ya? Arkadaşlar ya. Aha, adamla teke tek kalmışız. O çok hızlı bitiyor ya. İlginç. Adamla teke tek kalmışız. Hemen adam bitirmeye yönelik oynamamız lazım. Hemen hızlı hızlı hızlı. Şöyle set. TNT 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 TNT. TNT yol. Düştü, mükemmel. Mükemmel haber. Yukarı çıkmam lazım. Düştü. Çok iyi. Ben şuraya atlayalım.
Ölmem inşallah. Kırdım. Güzel kırdım. Kırdım en azından. Şöyle o bana gelecek. Bomba alayım. Şöyle. Bunu al. Hadi düş öl. Ölmedi. Devam devam. Demir kılıç al şöyle. Ben buradan yükselebilir miyim? Senin yatağın kırık, benimki değil ki. O yüzden ben daha şu an iyi gideyim. Böyle gideceğiz bayağı herhalde. Yes! Konuşmadım, birazcık odaklandım ama güzel orada altını kırıp indirdim orada. Hemen yeni parta girelim. Hemen hemen. Evet arkadaşlar, kesmeyeceğim buraları. Belki keserim. Kesmediysem izliyorsunuzdur yani. Almanca konuşuyor arkadaş. Evet. Yeni bir partta karşınızdayım. Hemen 4 altın alayım. Adam ne ara birine geliyorsun ya? Adam TNT jump. Aha. Mükemmel. Altın çıksın hadi hadi. Hemen hemen hemen. Kaplayalım da adam. Çünkü bayağı bir rush oynuyor.
Diğer tarafa mı gitti? Hayır ya. Bu adam öldü. Herhalde. Bu adamın yatağı kırık zaten. Ben niye bu adam şey yaptım? İlginç. Şu yan kim? Pembe. Hayal. Buradan bir tane daha alayım. Çok iyi. Herkes eğleniyor. Ne yazmışlar? RIP. Ölüyor. Hiç oraya gitmeye gerek yok. Şöyle şuradan. Yeşilimize bir gidelim. Creeper. Evet, kaplıyor hala. Tahtayla da kapladım. Görmedi beni herhalde. Gördü mü? Şu an gördü herhalde. Ha, görmedi. Oo, demir kılıç almış. Gördü son anda. Kırıyordum tam. Evet, hemen TNT alalım. O bana geliyor olabilir. Gelmiyor. Oo! Rek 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 rek. İki canı vardı, gitti TNT ya. Kırdı herhalde. Aynen. Yani ayıp değil mi? Niye kırdın? Artık benim yatağım kırık. Sana geleceğim paso. Ya ne yaptım ben? Evet, şöyle at şunu.
O bana geliyor. Evet, gördüm. Ben böyle çıkarım bayağı. Sen de çıkıyorsun hadi. Bir gülücük atalım. <laughs> Bloğu biter. Böyle işte. Abi lan. O düşerek öldü. Çok iyi. Şöyle bir tane bırakalım. Yatağı burada değil mi ya? Bir dakika. O yay almış, yay almış, yay almış. Sakin. Yatağının yerini çözmeye çalışıyor. Evet, bura. Patlamıyor mu? Patlıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Tekrar kapatıyor, bilmiyorum. İlginç ya. Evet. Hayır ya. Görmedi beni.
Tamam. Geliyor. Saklanmam lazım. Hadi ben keserim hadi. Kestim be. Kestim be. Nereden çevirdim be? Uf, nereden çevirdim be? Ver şunları. Bir tane ateş topu, gerisini blok. Şöyle TNT, altın elma. Bir altın elma daha. Uf. Ne maç be. Bu maçı kazanırsam mükemmel bir şey olacak yani. Mükemmel bir şey olacak. Şöyle. Ok. Şöyle bu kadar yeter. Şöyle bir makas alalım ya. Makas çok işe yarıyor. Şu kompastan kompası geç. Şundan bir tane şu kadar blok. Şu kadar ok. Şimdi adamla teke tek kaldı. Şu elmasa gideyim ya. Keskinlik falan basalım. Kaç? Uf, çok iyi. Bundan böyle keskinlik bastık. Şöyle yapalım. Çok iyi. Şöyle hızlıca vuracağız.
Kömür neresi acaba? Bir ortaya gitmemiz lazım. Set olmak için. Üf, çok iyi. Ortayı toplamamış herhalde. Yani bunu Invis Jump Speed falan içip indirebilirim artık. Bir dakika, neresi önündeyiz? Aha, şurası şu. Bir tur daha toplasam mı acaba? Sen bir düş. Yapamadım ya. Kaçmam lazım. Sen bir düş kardeşim. Ne? Al bunu da o zaman. Git ya artık. La. Burayı terk et. 4 elmas. Çok iyi, çok iyi. Dön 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 dön. Çanklar düşük bayağı. Şu. Şöyle şuna gel. Bir tane set. Kılıç. Hız. Şöyle. Bir tur daha. Hatta bir tur daha. Şöyle. Hayır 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 ya. Hayır ya. Hayır ya. Ne ara geldin ya? Ah be. Ya bu kadar iyi oynayalım. Bu kadar zümrüt falan toplayalım. Adam bir anda gelsin bizi öldürsün. Neyse. Bugünlük bu kadar videomuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.